Taçsız Kral'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlere ilk duyuru videomu söyleyeceğim. İlk duyuru videomda hangi oyunları oynayacağımı, hangi challenge'ları yapacağımı söyleyeceğim. Ama bunları söylemeden önce ilk olarak like butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdi Zula oyunları oynayacağız arkadaşlar. Roblox oyunları oynayacağız. Ondan sonra Wolf Team, Minecraft gibi oyunlar oynayacağız. Gülmeme challenge, sinirlenmeme challenge gibi şeyler de yapacağız arkadaşlar. Birlikte eğleneceğimizi düşünüyorum. Ve rahat rahat bu videoları izleyebileceğinizi de düşünüyorum. Yani size güveniyorum arkadaşlar yani. Ab e, düşünüyorum arkadaşlar. Şey, da siz yorumlarda neler oynayacağım, neler yapacağımı söylerseniz, yani hangi challenge'ları yapacağımı yorum olarak atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, ilk olarak ilk videomuzda Minecraft olacak. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Yani birlikte eğleneceğimizi düşünüyorum. Neler yapacağımızı da biliyorsunuz yani. Bu benim ilk videom yani. Birazcık heyecanlıyım. Siz de heyecanlı olacaksınız yani ileride. Sevin bu P V P falan göreceksiniz. P V P'de nasılım? Onları göreceksiniz arkadaşlar. Egg Wars gibi premium serverlarında oynayacağız. İsterseniz premium ve serverlarda da oynayabilirim. Bunları yorumda söyleyebilirsiniz. Yani başka bir şey de söylememe gerek yok yani. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bay bay.